Başka neler istiyorsun oyuncaktan başka?
Elbise.
Şimdikiler maşallah hep kendilerini düşünüyorlar. Dümdüz bir hayat yaşıyorlar. Ama ben istiyorum ki aynı bizim nesil gibi olsun şimdiki gençlikte.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı ilçe programına hepiniz hoş geldiniz.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtuluş Savaşımızı başlatmak üzere Samsun'a çıkışının 105. yıl dönümüne ulaşmış olmanın mutluluğunu ve gururunu hep birlikte yaşıyoruz. 19 Mayıs 1919 Türk milletinin tam bağımsızlık ve özgürlük umutlarını inanca dönüştürecek kurtuluş ateşini yakılıp milli mücadelenin başlatıldığı gündür. Gazi Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıktığı günü ben 1919 senesi Mayıs içinde Samsun'a çıktığım gün elimde maddi hiçbir kuvvet yoktu. Yalnız büyük Türk milletinin asaletinden doğan ve benim vicdanımı dolduran yüksek ve manevi bir kuvvet vardı. İşte ben bu ulusal kuvvete, bu Türk milletine güvenerek işe başladım. Ben Türk ufuklarından bir gün kesinlikle bir güneş doğacağına, bunun hararet ve kuvvetinin bizi ısıtacağına, bundan bize bir güç çıkacağına o kadar eminim ki bunu adeta gözlerimle görüyordum diyerek büyük özverilerle yürütülen milli mücadelede sonrasında kurulan Cumhuriyeti, hürriyetin, bağımsızlığın, egemenliğin yılmaz bekçisi olarak gördüğü Türk gençliğine emanet etmiştir.
Baran Yağız'ı gençlik adına konuşma yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Bugün 19 Mayıs 1919'da İstanbul'un işgali üzerine yola çıkan ve zorlu bir yolculuktan sonra Anadolu'ya ayak basan Mustafa Kemal Atatürk'ün Anadolu'ya özgürlük, umut ve güven tohumlarının ekişinin 105. yıl dönümünü kutluyoruz.
Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız hepimize kutlu olsun. Gençler olarak söz veriyoruz ki vatan işgal olsa da, ordular dağılsa da, silahlar alınsa da, gafletler ve delalet dört bir yanı sarsa da, damarlarımızdaki özgürlük ve vatan aşkının bekçileri, savunucularının askerleri olmaya ant içiyoruz.
Bugün İzmir ilçesi Eski Foça'dayız. 19 Mayıs 1919 Gençlik ve Spor Bayramı kutlamasına geldik. Burada bir küçük miniğimiz var. Küçük miniğimiz, nasılsın bir tane?
İyiyim.
19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun. Çok tatlı olmuşsun.
Evet.
Neler söylemek istersin, neler istiyorsun?
Ben nasıl olacak istiyorum. Bir şeyler istiyorum.
Oyuncak mı istiyorsun?
Hı hı.
Hangi oyuncaklardan istiyorsun?
Ben biraz olacak istiyorum. Başka bir şey değil gerçekten bir de. Biliyor musun?
Bayrağı aldın mı eline? Bayrağımızı.
Hı. Evet.
Başka neler istiyorsun oyuncaktan başka?
Elbise.
Elbise istiyorsun. Ne renk elbise istiyorsun?
Ben pembe seveyim.
19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Neler düşünüyorsunuz?
Valla neler düşüneceğiz? Çok mutluyuz, huzurluyuz, sevinçliyiz, duyguluyuz. Atamız ne diyeyim? Gerçekten bazı şeyleri de düşününce üzülüyoruz da. Ama umarım çok daha güzel günler bizi bekleyecek. Bu gençler sayesinde.
Gururlu bir gün. Atamız 19 Mayıs'ta Samsun'a çıkarak çok büyük bir hareketi başlattı. Ulusumuzu kurtarmak, vatanımızı kurtarmak için ve onun sayesinde bugün çok güzel bir şekilde yaşayabiliyoruz. Çok gururluyuz.
19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Neler düşünüyorsunuz bugün de?
Vallahi gençler yani hiç ben şey göremiyorum. Biz mesela bak ben 70 yaşındayım. İçim kıpır kıpır Atatürk denince, bayramlar denince bir bambaşkayım, bir bambaşka oluyorum.
Daha önceden daha değişik kutlanıyordu değil mi bayramlarımız?
Çok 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 bambaşkaydı, çok güzeldi.
19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Neler düşünüyorsunuz?
Valla çok güzel şeyler düşünürdük eskiden ama şimdi gençlik umarsız. Benim için, benim düşüncem.
Bizim neslimiz çok bağımlıydı, çok bağlıydık Atatürk'ümüze. Şimdikiler maşallah hep kendilerini düşünüyorlar, dümdüz bir hayat yaşıyorlar. Ama ben istiyorum ki aynı bizim nesil gibi olsun şimdiki gençlikte. Hepimize kutlu olsun.
Eskiye dönüş olsun.
Eskiye dönüş olsun. Atatürk'ü çok sevsinler çünkü bu ülke bize Atatürk'ümüzden emanet. Biz o zamanın gençleri, biz de şimdikilere emanet etmek istiyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
60'lı yılları istiyoruz. Benim çocukluğum 60'lı yıllar çok çok güzel kutlanıyordu. Canım Atatürk'üm. Atatürk'ü hiçbir zaman unutmasınlar.
Kesinlikle unutulmaz hiçbir şekilde, o kalbimizde zaten.
Öğretmenler çok önemli. Onlar aşılayacak ki aşılamaya zaten gerek yok ama diyorum ya şimdiki gençlik çok umarsız. Öğretmenler aşılayacak ki aşılanacaklar.
Biraz daha eğitim fazla olması gerekiyor.
Eğitim şart önce evde.
Tabii ki önce evde.
Önce anne baba, sonra ilkokul öğretmenimiz çok önemli. Bizim ilkokul öğretmenimiz Allah rahmet eylesin. Her böyle açılışta, her sabah geldiğinde önce Atatürk'ü anardı. O bize çok güzel aşılamış ve minnettarız.
Benim zamanımda da ilkokulda hani sınıfa girdiğimiz zaman andımızla başlardık. Şu an bilmiyorum okullarda devam ediyor mu, kaldırmışlardı.
Şimdi tekrar kondu. Milletin isyanı üzerine halkımızın tekrar konuldu. Eskiden TRT İstiklal Marşı'yla kapanırdı ve benim her gece gözümden yaş akardı. Biz o nesli istiyoruz.
Kesinlikle eskiye geri dönüş.
Aynen aynen, inşallah inşallah değişir her şey yine.
Her şey güzel olsun.
Güzel olsun.
Çok güzel olsun. Olacak inşallah.
Güzel Türkiye'mize de o yakışır yani.
Çok şeyler düşünüyorum. Eski törenleri arıyorum. Bu sene maalesef İzmir Valiliği bazı şeyleri yasakladı. Bu bizim için maalesef çok üzücü oldu. Fakat Foça'mızda biz bunlara değer verip bu kutlamaları yapıyoruz ve bu konuda da çok mutluyuz. Bir fotoğraf sanatçısı olarak bu tip şeylerle iştigal etmek veyahut da onlarla beraber olmak çok güzel bir şey. Söyleyecek o kadar çok şey var. İyi ki Cumhuriyetimizi Atatürk 1919'da kurdu. Ona minnettarız. Saygıyla bütün gazilerimiz, yaşayanlar, yaşamayanların hepsinin önünde saygıyla eğiliyoruz. Ama maalesef birazcık da utanç duyuyoruz. Çünkü Cumhuriyetimiz bizim için çok kıymetli.
Kesinlikle çok kıymetli.
Teşekkürler.
Peki bir şey daha sormak istiyorum size. Valilik neleri yasakladı?
Terörleri bahane ederek Maalesef bu konuda okuduğum haberlerde bunu okumuş oldum ve üzüldüm. Yani ne bileyim ben, kolluk kuvvetlerimiz zaten yeteri kadar var. Onlar zaten kimlerin ne olduğunu, ne yaptığını zaten biliyorlar. Gerekli önlemleri alabilirler ve bize bu coşkuyu yaşatmaları lazım. Ve üzgünüm ama yine de Foça'da olmak güzel bir şey. Şunları seyretmek çok güzel bir şey. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Merhabalar başkanım.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz de iyisiniz.
Bizler de iyiyiz. Bugün 19 Mayıs 1919 Gençlik ve Spor Bayramı diyoruz.
Evet. Hepimizinki kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Ben kendimi tanıtayım.
Evet başkanım, sizi tanıyabiliriz.
Ben Mehtap Uyar, 1963 doğumluyum. Konya Akşehir doğumluyum. Foça'ya geldik. Emekli öğretmenim, el sanatları öğretmeniyim. Usta öğreticilik de yaptım.
Evet.
Emekli oldum. Ama bayanlara Foça'da yine ders vermeye başlamıştım. Daha sonra meclis üyesi olunca bunu bıraktık.
Ay çok güzel.
Meclis üyeliğine devam ediyoruz.
Ay çok güzel. Foça için neler düşünüyorsunuz peki? Hani hem bayanlarla ilgili.
Valla Foça için çok güzel şeyler düşünüyoruz. Foça'nın güzelleşmesi, temiz olması zaten başkanımızın da istediği bu.
Evet.
Gerçekten çok güzel şeyler yapacağına inanıyorum başkanımızın. Çünkü çok çalışkan bir insan.
Evet. Ve aynı zamanda Foçalı kendisi.
Evet, Gerenköylü.
Başkanımız da. Evet.
Onunla çalışmaktan gurur duyuyorum diyeyim.
Çok güzel. Yani bu sene zaten bayan başkanlarımız yani çok değişik, mucize bir şekilde.
Evet, evet. Çok güzel oldu.
Yani tabii ki hani Türkiye'miz için gerçekten güzel bir şey. Hani İzmir'imiz için, tüm diğer illerimiz için.
Aynen öyle. Evet. Zaten güzelleştirirse bayanlar güzelleştirir diyorum.
Evet yani hani baktığı zaman bayanlar bir şey yaptığı zaman gerçekten bir şeylerin değiştiğini göreceğiz.
Evet. Aynen, aynen. İnşallah, inşallah.
Ben de umutluyum yani bu şekilde.
Çok umutluyuz tabii ki.
Evet.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok iyiyiz. Bugün bayram. Onu kutluyoruz.
Evet, bugün 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız.
Evet. Evet.
Hepimize kutlu olsun.
Amin hepimize.
Başkanım, sizleri tanımak isteriz.
Biz Foça Türk Kadınlar Birliği olarak bugün çelenk törenine geldik. Yönetim kurulum, üyelerim, aynı zamanda hem üyem hem meclis üyemiz. Çelengimizi koyduk. Şimdi birer kahve içiyoruz.
Afiyet olsun.
Gençlerimizi kutluyoruz.
Bizler için gençler çok önemli. Türk Kadınlar Birliği'nin 8 tane üyesi, öğrencisi var burslu. Onlara elimizden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyoruz. Çünkü onlar geleceğimiz.
Tabii ki.
Atatürk bizlere emanet etti. Bizler de gençlere emanet edeceğiz. Onları Atatürkçe yetiştirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Arkadaşlarım da bana destek oluyorlar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Gençlerimiz de sahip çıkacak zaten.
Evet. Elimizden geldiği kadar sahip çıkmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle.
Onlara geleneklerimizi, göreneklerimizi devam etmeleri için alıştırmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Arkadaşlarım da destek oluyorlar. Her konuda onlara yardıma hazırız.
Teşekkür ediyorum. Ne kadar güzel bir şey.
Biz teşekkür ederiz.
Yani böyle el birliğinle hem
Evet, aslında çok kalabalıkız. Arkadaşlarımızın birçoğu işlerine döndüler. Biz birer kahve içip öyle dönelim diye. Hem de töreni izledik, onlara baktık.
ve bu şekilde ben de sizleri tanımış oldum.
Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben de çok teşekkür ediyorum hepinize.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkürler.
Kesinlikle.
Sağ olun.
Peki Foça için başka neler yapmayı düşünüyorsunuz? Neler yapılabilir?
Her şey yapılabilir ama ilk önce tabii ki maddiyat gerekiyor. Ve ben buradan başkanımız her zaman söylüyor. Herkesin oturma neydi? İkametgahlarını buraya almalarını rica ediyorum. Çünkü öyle olduğu zaman hizmet isteniyor ama ikametgah burada değil. Başkanımızın elinden bir şey gelmiyor. Herkes ikametgahını buraya alsın ki Foça'mız daha gelişsin, daha güzel olsun, daha temiz olsun.
Tabii 50 bini geçtiği için
Belediyemiz geri gelsin.
hastane bile yapılabilecek yani.
Evet.
İşçi alımı fazlalaşacak.
Evet. O zaman ben de buradan sesleniyorum. Herkes Foça'ya gelsin.
Herkes.
İkametgahını buraya getirsin.
Gelmek
Kesin.
İkametgahlarını alsınlar.
Tabii ki ikametgahlarını getirsinler ve buralı olsunlar.
Gezmek için değil. İkametgahlarını alsınlar. Evet.